Fenerbahçe'de Jorge Jesus, son maçlarda aldığı sonuçlar nedeniyle eleştirilerin hedefi oluyor ve Fenerbahçe'de kalması tehdit ediliyor. Daha fazla bilgi için bu videoyu izlemeye devam edin. Hayran konuş. Şimdiden bu kanala abone olun, bildirim zilini açın ve bu videoya beğeninizi bırakın, böylece YouTube kanalda çıkan haberleri her zaman size versin. Bazı taraftarlar, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan deneyimli teknik direktörün Fenerbahçe'de devam etme ihtimalinin düşük olduğunu söylüyor. Dahil olmak üzere hayranlar da İsa'nın son açıklamalarından oldukça rahatsız. Sevilla'dan ayrıldıktan sonra Brezilyalı gazeteci Gabriel Reis'e konuşan Jesus, Fenerbahçe'den ayrılıp Flamengo'ya dönme ihtimaliyle ilgili soruya şu yanıtı verdi: "Türkiye çok soğuk bir yer ve buna alışmakta zorlanıyorum. Mayıs ayına kadar beklemeniz gerekiyor. Herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum." Antrenör açıkladı. Portekiz Medya Gazetesi, Bola, geçtiğimiz günlerde Vitor Pereira'nın Flamengo'dan ayrılması halinde iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda kırmızı siyahları çalıştıran Jesus'un yeniden başına geçebileceğini iddia etmişti. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jorge Jesus'un adı daha önce Brezilya milli takımıyla da anılmıştı. Hatta en büyük hayalinin Brezilya milli takımına teknik direktörlük yapmak olduğu bile söylendi. Fenerbahçe yönetimi Jorge Jesus'un açıklamalarının ardından sürpriz bir karar aldı ve Calendar haberine göre Sarı Lacivertlilerin başkanı Ali Koç'un İsa'nın açıklamalarından rahatsız olduğu ve kendisiyle görüşme kararı aldığı öğrenildi. Toplantının on dört Mart Salı günü yapılması planlanıyor. Ali Koç'un bu görüşmede Portekizli teknik adama gelecek sezon takımda kalması konusunda soru sormasının yanı sıra İsa ile ilgili tüm yaşananları masaya yatıracağı belirtildi. Koç'un takımda kalmasını isteyip istemediğinizi yorumlarda belirtin ve bu haberle ilgili çıkan hiçbir haberi kaçırmamak için kanala abone olun.